Neden bıçakladınız?
Engin Bey, bir şey söyleyecek misiniz?
Ekonomideki kriz suç patlamasına yol açtı. Cezaevleri doldu taşıyor. Adalet Bakanlığı verilerine göre cezaevlerinin nüfusu rekor seviyeye ulaştı. Türkiye'deki cezaevlerinin toplam kapasitesi 299 bin ama Kasım 2024 itibariyle cezaevi nüfusu 370 bini geçti. 315 bini hükümlü, 55 bini tutuklu olmak üzere içeride 371 bin kişi var. Yani kapasite fazlası 72 bin. Cezaevi nüfusu açısından Avrupa şampiyonu olan Türkiye'de bir yandan da son sürat cezaevi inşa ediliyor. AKP iktidarı Türkiye'yi adeta demir parmaklıklarla örüyor ama talebe yetişemiyor. Türkiye'de hali hazırda 406 cezaevi bulunuyor. Bu kurumların 285'i son yıllarda inşa edildi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç 9 yeni cezaevinin yapımının sürdüğünü açıkladı. 2025 yılında ise 20 yeni cezaevinin yapımı için ihaleye çıkılacak. Ancak artan suç oranları bu cezaevlerinin de talebi karşılamayacağını ortaya koyuyor.